Bu süreç içerisinde en çok etkilenen çiftçiler olmuştu. Bir taraftan da çay hasadı için bekleyenler var. Ee, Karadeniz'de biliyorsunuz çay hasadı zamanı geldi çünkü ama gidiş yok. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya ile konuşacağız. Ahmet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor virüsle mücadele?
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Vekiller olarak nasıl koruyorsunuz kendinizi?
Bu şartlarda, bu süreçte ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyiyiz diyebilirim. Ee, gerçekten memleketin, milletin sıkıntısı had safhada. Tabii sıkıntısı olan insanlarımız bizlere ulaşmaya çalışıyor, dertlerini anlatıyor ve dertlerine derman olmamız için bizden ricacı oluyor. Bizler de bu süreçte o görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Ahmet Bey, şimdi çay hasadı zamanı geldi. Ben e, Karadenizlilerin büyük derdiyle ilgili sizle konuşmak istiyorum. Şimdi çay toplama için hem yurt dışından gelenler vardı, İstanbul'dan, büyük şehirlerden e, Karadeniz'e gidenler vardı ama bu süreç virüs nedeniyle engellenmiş oldu şu anda.
Evet.
Ama hasat zamanı da geldi. Bir taraftan altı bin liraya aslında çay hasadı için işçi aranıyor. O bile bulunamıyormuş. Böyle mi bölgede durum?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi çay hasadına sayılı günler kaldı ama hiç olmadığı kadar sıkıntılı bir hasat dönemi bizi bekliyor. Bakın geçmiş yıllarda özellikle Gürcistan'dan ve Azerbaycan'dan çok sayıda, ki bu sayı kırk elli bin civarında çalışmak için iş gücü geliyordu, gençler geliyordu. Fakat koronavirüs tedbirleri kapsamında sınırların kapalı olması nedeniyle bu dönem o insanlar gelemeyecekler. Bunun dışında ve asıl sıkıntı olan boyutu şurası. Birkaç gün önce dört ilin valisi, yani çay üretimi yapılan Trabzon, Rize, Giresun ve Artvin valileri eliyle, tabii İçişleri Bakanlığı talimatıyla, hükümet talimatıyla çay üretilen bu dört ilimize seyahat kısıtlaması getirildi. Çay üreticilerinin büyük bir kısmı zaten büyük şehirlerde yaşıyor. Büyük şehirlerde yaşayan çay üreticileri Mayıs ayında başlayacak birinci sürgün çay hasadı için bölgesine, çay bahçesine gitme girişiminde bulundu. Fakat valiliklere ve kaymakamlıklara yaptıkları müracaatlarda koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan seyahat kısıtlaması nedeniyle çay bahçelerine gidemeyecekleri kendilerine ifade edildi. Bu da çok büyük mağduriyetlerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Zaten işçi sıkıntısı var bölgede, çay hasadı yapacak işçi sıkıntısı var. E, çay bahçesi sahipleri de özellikle büyük şehirlerde yaşayan çok sayıdaki çay üreticisi de çay bahçesine gidemezse bu çaylar kim tarafından nasıl toplanacak, bu organizasyon nasıl yapılacak? Bu anlamda çok ciddi bir belirsizlik var, sıkıntı var. Ben bugün yine mecliste yaptığım basın toplantısında konuyu gündeme getirerek bu seyahat kısıtlamasının mutlaka gözden geçirilmesi gerektiğini ifade ettim. Ve yaşanan bir takım sıkıntıları, yani bölgeye ulaşmak adına özellikle Rize'ye çay üreticisi vatandaşların ulaşmak adına giriştiği bir takım yöntemleri anlatmaya çalıştım.
Ne gibi yöntemler Ahmet Bey, ne gibi yöntemler?
Bakın, e, bakın vatandaşların birçoğu bu yasak nedeniyle kendi imkanlarıyla ve birçok riski göze alarak yayla yollarından, dağ yollarından Rize'ye ulaşmaya, çay bahçelerine ulaşma yoluna e, başvurdular.
E, birçok riskler içeriyor tabii bu yöntem. E, diğer taraftan bazı insanlar, özellikle burası çok önemli, A K P içindeki güçlü tanıdığı olanlar, A K P içinde e, kaba tabiriyle dayısı olanlar o dayılarını devreye sokarak valilere, kaymakamlara, belki o insanları aratarak onlardan izin alma yoluna gittiler. Bu anlamda izin alıp çay bahçesine gidebilen, yani A K P'li tanıdıklarını devreye sokarak o gücü kullanarak izin alıp çay bahçesine gidebilenler var. Ben de isimleri de mevcut. Ee, bir,
Ahmet Bey bir dakika, şimdi anlayalım, önemli bir iddia. Ee, normalde dışarıdan gelme kapatılmış durumda virüsten dolayı.
evet.
Ama siz e, tanıdığı olanlar
Evet, virüs, virüs tedbirleri kapsamında kapatılmış durumda. Dışarıdan üreticilerin çay müstahsillerinin Rize'ye girişine izin verilmiyor. Özellikle Rize'den bahsediyorum çünkü sıkıntı oraya odaklanmış durumda. Ama A K P içinde tanıdığı olanlar, evet, A K P içinde tanıdığı olanlar, kaba tabiriyle dayısı olanlar onları devreye sokarak bu izinleri alıp çay bahçelerine gidebiliyorlar.
özel izinle Rize'ye gidebiliyorlar.
Burada çok büyük bir haksızlık yapılıyor. Bakın insanlarımızı korona değil ama belki bu haksızlıklar, bu adaletsizlikler daha çok hasta ediyor. Çünkü Rizeli dostlarla, arkadaşlarla, çay üreticileriyle konuşuyorum. Gerçekten bu haksızlığı kabul etmek mümkün değil. Bizim dayımız yok diye, A K P içinde çok güçlü tanıdıklarımız yok diye bize resmen zulmediyor diyorlar. Bunun dışında bakın daha birkaç gün önce Rize'nin Kalkandere ilçesine on sekiz tane Afgan işçi bir şekilde getirildi. Çay fabrikasında çalıştırılmak üzere, çay hasatında çalıştırılmak üzere. Şimdi Afgan işçilerin girebildiği bir ilçeye, bir ile bizim üreticimiz giremiyor. Yani belli tedbirler elbette alınsın. Sağlık her şeyden kıymetli ama belli tedbirler alınarak çay üreticisinin çay bahçesiyle, bağıyla, bahçesiyle buluşmasına neden izin verilmiyor? Afganlara izin verilirken A K P'de dayısı olanların bir şekilde izin alıp gidebilmesine olanak sağlanırken sıradan vatandaşlar, dayısı olmayan vatandaşlar neden çay bahçesine çayını toplamak üzere gidemiyor? Diğer bir taraftan bu dönem biliyorsunuz bu korona sonrasında tarım ve üretim hiç olmadığı kadar önemli ve kıymetli. Yetkililer de zaman zaman çıkıp bu yönde açıklamalar yapıyorlar. Şimdi tarımın bu kadar önemli olduğu bir dönemde çay üreticisi çay bahçesine gidemiyor, çayını toplayamıyor. Aynı zamanda bu üretici sadece çayını toplamak için de çay bahçesine gitmiyor. Çay hasadından sonra bu insanlar kışlık yiyeceklerini üretecekler. Bağını bahçesine ekecekler. Buna da olanak tanınmıyor ve bu insanlar üretimden koparılıyor. O nedenle bu haksızlığın ivedilikle düzeltilmesi, bu seyahat kısıtlaması kararının mutlaka gözden geçirilmesi ve düzeltilmesi gerektiğini ifade ediyorum.
Hı?
Ayrıca günler kaldı diyoruz fakat henüz daha ortada bir çay fiyatı yok. Biliyorsunuz her şeyin fiyatı yaklaşık yüzde elli nispetinde arttı. Belki daha yüksek oranlarda artışlar oldu ama çay üreticisi bir belirsizlik içinde. Çay fiyatının kaç lira olacağı henüz açıklanmış değil. Çay üreticisi mağdur olmayacağı makul bir fiyat açıklanmasını bekliyor. Çay üreticisi Yasakları değil, kota uygulamasının kaldırılmasını bekliyor. Kota uygulaması nedeniyle çay üreticisi büyük mağduriyetler yaşıyor. Kota uygulanmasının kaldırılmasını ya da e, kota alım miktarlarının artırılmasını bekliyor. Ve yine çay üreticisi devletin açıkladığı resmi çay alım fiyatı altında piyasada çay alınmaması için gerekli tedbirlerin alınmasını istiyor. Ayrıca çay teslim yerlerinde koronavirüsü nedeniyle gerekli tedbirlerin alınmasını, fabrikada çalışacak işçi arkadaşlarımız fabrika şartlarında çalışabilmeleri için gerekli tedbirlerin alınmasını bekliyor. Tüm bu sıkıntılar dururken kalktılar çok kolaycı bir yaklaşımla biz çay üreticisinin Rize'ye gitmesine izin vermiyoruz.
Evet.
Çay üretilen bu dört ile gidişe seyahat kısıtlaması getiriyoruz diyerek böyle çok kolaycı ve anlaşılmaz bir kararla çayın dalda kalmasına ve üreticinin mağdur olmasına sebebiyet verecek bir kararın altına imza attılar.
Evet, Ahmet Bey çok teşekkür ederiz. Çay üreticisi dertli. Ee, siz de onu aktardınız bizlere. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.